Arkadaşlar merhaba. Endemik Yayınlarından güzel bir soruyla sizlerle birlikteyim. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre diyor aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X küçüktür eksi 3 için fx artandır demiş. Şimdi türevinin grafiğini vermiş. Eksi 3'ten küçük değerlerde f'in türevi sıfırdan küçük olduğu için bir fonksiyonun türevi sıfırdan küçükse o fonksiyon orada azalandır. Artandır demiş, yanlış. X eşittir eksi 1'de f fonksiyonunun yerel maksimum vardır demiş. Hayır. F türev fonksiyonunun grafiği olduğu için burada türev fonksiyonunun yerel maksimum vardır. Bu yanlış. X eşittir 5'te f fonksiyonunun yerel maksimum vardır demiş. 5 noktası türevin işaret değiştirdiği nokta. Yani artıdan eksiye geçtiği nokta. Türev önce artmış, artanmış, sonra azalana dönüşmüş. Bakın şekilde de görüleceği gibi 5 noktası fonksiyonun yerel maksimum noktası. O zaman doğru olan ifadem bu. Geldim D şıkkına. X eşittir 3'te fx'in yerel maksimumu vardır diyor. Hayır. Burada yerel maksimum yok. Çünkü türev zaten işaret değiştirmemiş. İşaret değiştirmediği için maksimum ya da minimumdan söz edemem. Bu da yanlış. Eksi 1 ile 2 arasında eksi 1'den 2'ye kadar fonksiyon azalandır demiş. Hayır, türevi bu noktalarda artı olduğu için artan olması lazım. Bu da yanlış. Sınavda gelebilecek, öğrenilmesi gereken konulardan bir tanesi de türevin geometrik yorumu. Dediğim gibi dikkat ederseniz bunu asla kaçırmazsınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.